Sizce şirketler yapay zeka kullanımında hızı mı, güvenliği mi, uyumluluğu mu önceliklemeli?
Genel prosedürde baktığımız zaman hani yurt dışı veya yurt içi baktığımız zaman hani prosedür hala bir muallak. Hangi şirketler ne yapacağını bilemiyor, regülasyonlar nasıl kurulacak bilemiyor. Hani bununla ilgili bir sürü içerik, bir sürü deneyim var ve hala hani bir soru işareti, muallak dediğim gibi. Burada ben şöyle düşünüyorum. Hani hız konusunda belki bir tık uzakta kalmış olabiliriz. Şimdi inşallah hani Kumru geldi, daha da güzel şeyler olacak. Yapay zeka modellerimiz, dil modellerimiz var. Ama hız konusunda biraz geride kaldıysak belki uyumluluğa, güvene, güvenliğe bir tık önem gösterirsek, o konuda bir şey çıkartırsak, o konuda hani bir ne diyebilirim, ileri görüşlü bir harekette bulunursak belki de daha öne geçeriz. Hızdan daha önemli olabilir. Belki de hani bizim yaptığımız şeyler dışarıda ses getirebilir. O yüzden şu an ben uyumluluk diyebilirim.